Otomobilin çamurluğuna gizlenilmiş on dört kilo altı yüz yirmi beş gram eroin ele geçirildi. Konya'da polisin düzenlediği operasyonda bir otomobilin çamurluğuna paket içinde gizlenmiş on dört kilo altı yüz yirmi beş gram eroin ele geçirildi. Olayla ilgili bir kişi gözaltına alındı. Konya Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri Merkez Selçuklu ilçesinde uyuşturucu ticaretine yönelik operasyon düzenledi. Operasyonda dedektör köpekle yapılan aramada otomobilin çamurluğuna gizlenilmiş paket içinde on dört kilo altı yüz yirmi beş gram eroin ele geçirildi. Olayla ilgili bir kişi uyuşturucu ticareti yapmak suçundan gözaltına alındı.